İklim değişikliğinin negatif etkileri günden güne daha net hissediliyor. Krize karşı alınan önlemleri sıkılaştıran ülkelerden biri de İngiltere. İngiltere'de iki bin otuz yılından itibaren benzinli ve dizel otomobillerin satışına son verilmesi gündemde. Londra'ya gideceğiz. A Haber muhabiri Alparslan Düven karşımızda.
Evet, İngiltere'de hükümet düşük karbonlu enerji kullanımını arttırma planlarını hızlandırarak on yıl içinde benzinli ve dizel otomobillerin satışını yasaklayacağını açıkladı. Financial Times gazetesinin haberine göre iki bin otuz yılından itibaren İngiltere'de yeni üretim dizel ve benzin ile çalışan otomobillerin yasaklanacağı belirtilirken, İngiltere Başbakanı Boris Johnson'ın önümüzdeki hafta içinde düşük karbonlu ekonomiye geçme vizyonu hakkında konuşma yapacağı ifade ediliyor. Boris Johnson'ın İngiltere'deki geniş kapsamlı enerji incelemesinin bir parçası olarak elektrikli otomobil pazarını destekleme önlemleri alacağı açıklanırken, hükümetin daha geniş çevreci girişimler fonunun yaklaşık beş yüz milyon sterlin olması bekleniyor. İngiltere hükümetinin gelecek yıldan itibaren kullanıma açacağı düşünülen fon, otoyol servis istasyonları gibi tesislerde çok fazla sayıda hızlı şarj noktası kurulabilmesi ve yeni şebeke bağlantılarının finanse edilmesine yardımcı olacak. Başbakan Boris Johnson geçtiğimiz Şubat ayında yeni benzinli ve dizel otomobillerin satılmasına yönelik planlanan yasağın iki bin kırktan iki bin otuz beşe getirileceğini duyurmuştu. E, İngiltere'de elektrikli otomobil pazarını daha hızlı bir şekilde yükseltmek amacıyla tarihi iki bin otuza çekileceği de belirtilmiş oldu ve Motor Üreticileri ve Tüccarları Derneği'nin rakamlarına göre İngiltere'de elektrikli otomobil satışları güçlü bir şekilde artarken geçen ay İngiltere'de satılan ve satın alınan tüm yeni araçların yalnızca yüzde yedisini elektrikli otomobillerin oluşturduğu belirtiliyor. İngiltere'de otomobil sektörü elektrikli sistem ile geleneksel motorların bir arada kullanıldığı hibrit otomobillerin kullanımının yaygınlaştırılmasını ve hibrit araçların elektrikli otomobillere geçiş süreci olarak kullanılmasını talep ediyor diyelim ve sözü Londra'dan tekrar size bırakalım.